Merhaba arkadaşlar. Bugün Samsung tabletlerde bulunan ebeveyn denetimi uygulaması Samsung Kids'i tanıtacağım sizlere. Samsung Kids çocukların güvenle tablet kullanması için tableti adeta bir çocuk tabletine çeviren uygulama. Bunun diğer markalarda da olduğunu biliyorum. Ancak bende Samsung var ve Samsung'un uygulamasını sizlere göstermeyi istedim. Samsung Kids uygulamasını Samsung Galaxy Store'dan indirip yüklediğiniz zaman böyle ekranınıza bir simgesi geliyor. Simgeye bastığınız zaman tabletiniz anında bir çocuk tabletine dönüşüyor arkadaşlar. Bakın burada çocuklar için yüklenmiş, kendisi içinde hazır olan bazı uygulamalar var. Yine çocuklara uygun kamera, çocuklara uygun galeri. Buradaki galeriye bastığınız zaman sizin kendi tablette kullandığınız galerideki hiçbir görseli göremiyor. Yine bir çocuk tarayıcısı var. Buraya bastığınız zaman işte daha önceden hazırlanmış iki tane web sitesi var. Ama siz çocuğun kullanabileceği bir web sitesi varsa buraya basarak ekleyebiliyorsunuz. Bunu da parmak izi kullanarak, yani çocuğun kendisi ekleyemiyor. Gayet güvenli bir internet tarayıcısı. Sağ üstteki 3 tane noktaya bastığınız zaman da ebeveyn denetimi ayarları var. Buraya bastığınızda yine çocuk girmesin diye parmak izinizi istiyor. Parmak izinize giriyorsunuz. Buradan çocuğunuzun ismini ayarlayabilirsiniz. Ondan sonra günlük tablet kullanım süresini buradan belirliyorsunuz. Aşağıda çocuğun o gün ne kadar tablet kullandığını gösteriyor. Hangi uygulamada ne kadar vakit geçirdiğini gösteriyor. İşte uygulamalar içinde yaptığı, ürettiği eserleri. Bakın bu burada benim şahane bir eserim var. İzin verilen içerikler var. Mesela uygulamalar. Buradan hangi uygulamaları kullanabileceği. İsterseniz buradan artı tuşuna basarak tabletinizdeki sizin kullandığınız herhangi bir uygulamayı çocuğun da kullanmasında sakınca görmüyorsanız buradan ekleyebiliyorsunuz. Asla YouTube zaten burada yok. Sizi eklemedikçe de olmuyor. Bir de burada çocuklar için Galaxy Store var. Çocuklar için Galaxy Store'a girdiğinizde sadece çocuklara uygun içerikler gösteriyor arkadaşlar. Buradan ne çocuğunuzun kullanabileceğini düşündüğünüz bir uygulama varsa, mesela ben bu piyano uygulamasını indirip çocuğuma yüklediğimi düşünelim. O da birazdan ana ekranıma gelecek. Galaxy Samsung Kids uygulaması ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Gördüğünüz gibi gayet güvenli, sizin istemediğiniz hiçbir uygulama tablette yer alamıyor. Demin yüklediğim piyano uygulaması buraya geldi. Çocuğa bir hediye paketi gibi yapmışlar. İşte çocuk sadece sizin denetiminizdeki şeyleri ve sizin verdiğiniz süre kadar kullanabiliyor. Buradan çıkmak için çocuk Samsung Kids'i kapat dese bile sizin şifreniz ya da parmak iziniz olmadan bu kapatılamıyor. Dolayısıyla çocuk buradan çıkıp da sizin tablet modunuza dönemiyor. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Hepinize güzel bir gün diliyorum.